Herkese selam arkadaşlar. 3.3 güncellendi bende. Şu noktaların hepsi birer bir güncelleme. Hepsini tek tek bakacağız ama nereden başlayacağım hakkında bir fikrim yok. 3 tane video atacağım. Parça parça olacak. İlk bir ayarlara bakmak istiyorum. Neler değişmiş? Aa, bana mavi öz vermiş. Sağ ol canım. Sağ ol Rito. Seviyorum seni. Bunu indirdiğim için vermiş. Bir bölümü indirdiğim için. 3.3 ile ilgili bilgilendirmeler burada arkadaşlar. 3.3 ödülüm var. Tam 5000 çekirdek vermiş. Sağ ol Rito. Sağ ol bebeğim. Her ne kadar sana sövsem de sabah kalkar kalkmaz. O 100.000 de mavi öz. Sağ ol canım. Olur olur yeriz. Güzel. Evet. Nereden başlayacağım hakkında bir fikrim yok şu anda arkadaşlar. Like at, abone ol lütfen. Gün boyu video atacağım. Bak gün boyu. Ne verdiyse. Şu anda giriyorum arkadaşlar.
我并没有带来麻烦，就是
Allah'ım Allah'ım, noktalara bak. Noktalara bak. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bir dakika, kostümlerimi yapalım. İlk kostümlerimi göstereyim. Bir fikrim yok şu anda. Ya nasıl yapsak ya? Ne gelmiş? Bu ne? Ha, bu çok önemli değil. Eşyaları yapalım abi. Abi eşyaları yapalım. Sonra ben anlatırım size şeyleri. Bir dakika. Abi, ürünler gelmiş mi? Bir dakika bebeğim. Eşya alacağım. Eşya alacağım. Eşya alacağım. Heh. Nerede eşyalar? Gelmemiş. Bir şey olmuş ama bakalım. Eşyalar eklenmemiş arkadaşlar. Tamam. Tamam. Çizme. Aha. Gördüm. Arkadaşlar bu eşyaların hepsi çizme olarak gelmiş. Bakın. Okuyalım. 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 Bunların üçü de gelmiş ya. Çizme olarak gelmiş. Şaşırtıcı. Yani çizmenin bir parçası. Zonya'ya kalkan gibi şeyler eklenmiş. Tamam. Dur bakalım. Alabiliyor muyuz? Hayır. O zaman okuyalım. Bir dakika. Deneyelim lan maçta. Maçta bir deneyelim lan sizin için. Şimdi Çince bunun çevirisini yapmam lazım size. Simya otaklavı diye geçiyor arkadaşlar. Bu 40 hareket hızı sağlıyor. Bunun bir öfkesi var, tamam mı? 2 saniye boyunca normal saldırı ile 25 hareket hızı kazandırır bize. Yani normal saldırı vuracağız. 2 saniye hareket hızı güzel. Darbede aktif var. Yakındaki düşmanları geri iter. Mesela Katarina Akali için Çıkılan bir ayakkabı parçasıdır. Ben öyle biliyorum. Deneyeceğim antrenmanda. Bu 3 özellikten en pahalısı belki de bu arkadaşlar. 1800 farm istiyor ve çok da karışık. 40 hareket hızı var. Tamam, bunu hepsinde var. Tamam, sıkıntı yok. Çılgın özelliği var. 2 saniye boyunca her normal saldırı ile 25 hareket hızı kazanır. Bu simya otaklarında da vardı. Bunun bir aktifi var. Yakındaki bir dost kahramana nişan alacağız. O kahramana hücum et ve alay et. Karışık, anlamadım. Saniyeler içinde menzil içindeki en yakın düşman kahramanı, etkilenen düşman kahramanı son 10 saniye içinde bu eşya tarafından alay konusu edildiyse alay hareketi süresi 0.5. Alay konusu ne? Şimdi yeni bir telaffuzda bir sıkıntı mı var yoksa yeni bir özellik mi var alay konusu? Şaşırdım. Diğerine bakalım. Bu da gerçeğin pençesi. Bir kez 40 hareket hızı bu da sağlar. Tamam. Normal saldırımız 2 saniye boyunca yine 25 hareket hızı kazanır. Tamam, anladık abi bunu da. Peçesi var bunun, aktifi. Yakındaki bir müttefikinize bir düşmanın yetenek büyüsünü 3 saniye engelleyen bir kalkan sağlar. Kassadin'in karşısına çekilebilir. Büyü vuranların çekilebilir. Bu biraz şey olmuş. Banshee duvağına benzemiş ama bu 3 saniye süre ve 60 saniye bekleme süresi var. Bu ne amına koyayım ya? Bunlara bir bakalım. Bu ne amına koyayım? 10 kere okudum ama ne dediklerini anlamadım amına koyayım.
10 defa okudum bu kızcağızın. Ne dediğini anlayamadım. Ben iktisatçıyım, profesörüyüm. Kürede değer yaratma eğilimi doğuya kayıyor. Ekonomik birimler olarak tüketiyor. Böyle.
Bu böyle olmayacak arkadaşlar. Bunu denemem lazım. Hepsini göstereceğim. Üçünü de. Alıyorum ve gidiyorum.
这 么多的敌人，这么多的刀子，
Şimdi buna basarsam ne oluyor? Ben de çok merak ettim. Evet, gidelim. Şimdi karşıya aksanla mı kapışalım yoksa... Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir basalım hareket şeyini kapatıp. Ha.
我自己的路自己走。
2 saniye böyle hareketi sağlıyor. Ve etrafa da hani Janna'nın var ya böyle ultisi böyle etrafı kalkan sağlıyor. Geri itiyor. O da bunda var. Mesela Katarina ulti attı. Dönüyor etrafta.
每个 人都有弱点，他们的弱点就是我的目标。
Ben buna basıyorum. Onu itiyor. Anladınız mı? Hadi aksanda bir deneyelim. Bakalım yapacağız mı? Tamam. Okuyunca değil de deneyerek anlayabiliyorsun. Gel baba. Bak senin için minyonları da saldım. <coughs> Gel. Bak gördünüz mü? Ha, ona da stun atıyormuş.
给我一把好刀，再给我一个目 标就行了。
Tamam tamam. Dur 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 dur. Sen ne ara 3 seviye oldun? Dur. Kuleden yiyor muyuz? Değişik bir şey ya. Stun vuruyoruz. Ona stun vuruyoruz.
这么多的敌人，这么多的刀子，
Onun kilitliyoruz ve 2 saniye boyunca hareket hızı. Bir canım yok mu ya? Şu canımı tazeleyeyim de Aksana. Dur bakayım, Aksana bu canla deneyeyim.
Tamam. Tamam, anladım.
我到这儿来不是来交朋友的。
Diğer özelliğe bakalım. Hemen seçeyim arkadaşım. Bunu bir kapat. Bunu kullanır mıyız? Katarina'nın ultisini de kullanabiliriz ya sadece. Hani Katarina'yı böyle küçük bir stun atabiliriz ultisi sırasında. Bunu merak ettim. Bu ne acaba ya?
我方防御塔 正在被攻击。
Alalım ve gidelim arkadaşlar. Bakın ben bunu merak ettim. Çok karışık bu ya.
给我一把好刀，再 给我一个目标就行了。
Basayım mı? Ne oluyor? Böyle atabiliyor muyuz? Bir dakika. Müttefiki atabiliyor muyuz?
我方 中路防御 塔正在被攻击。
Dur bunları bir dakika, böyle deneyemeyiz bunları. Bir dakika. Bir dakika. Maskot koyacağım. Bir maskot.
我到这儿来不是来交朋友的。
Bir de bana maskot. Tamam. Ha. Üzerine atlıyor. Peki bunu karşı? Peki rakibe?
这么多的敌人，这么多的刀子，
Tamam. Tamam. Anlık basınca ilk dost kahramana gidiyoruz. Vay be. Ona ne sağlıyor ben anlamadım şimdi. Rakibe de niye saldıramıyoruz ki? Tamam, basınca direkt arkadaşlar rakibe gidiyor. Dost kahramana gidiyor. Dur bakalım. Rakibe gitmiyor ya. Yok, çalışmıyor. Bu da biraz karışık.
现在懂了吧？
Bakalım bir daha. Allah Allah. Peki. Dur bakayım, bir şey yapacağım arkadaşlar.
这 么 多的敌人，这么多的刀，
Tamam. Hem E atıyorsun hem adamın... Güzel lan, kaçmak için güzel kullanılabilir. Maymun gibi oluyoruz şu anda. Bu eşyayı ben biraz maymuna benzettim. Buradan oraya atlayabiliriz. Harika bence olmuş yani. Diğerine bakalım. Vay be. Değişik şeyler gelmiş. Hepsini deneyeceğiz. Gerçeğin pençesi. Bunu alalım.
我自己的 路自己走。
Bu ne acaba? Bu arkadaşlar 3 saniye boyunca AP saldırılarından koruyor seni. Bakalım. Ama bak benim üzerimde çalışmıyor. Destek eşyası arkadaşlar. Mesela ben Leon oynadım. Bakın. Gördünüz mü? Ben sakın duvarın aynısı.
给我一把好刀，再给我一个目标就行了。
Ama 3 saniye sürüyor. Ben sakın duvarında ne vardı? Bilmeyenler için göstereyim. Vardır bilmeyenler. Şu Ben Sakın duvarında bir yeteneği engelliyordu. Tamam mı? Bir yeteneği engelliyordun ve hasar almıyordun. Burada ise 3 saniye boyunca tüm yetenekleri.
每个 人都有弱点，他们的弱点 就是目标。
Bak vuruyor vuruyor çalışmıyor. Bir daha atayım. Ya bu sport eşyası olmuş, tamam. Dur bakalım. Hemen böyle atıyorsun, koruyorsun, kaçıyorsun.
我到这儿来不是来交朋友的。
Değişik, değişik. Devam edeceğiz arkadaşlar serilere. Bu eşyalar üzerinden anlatmaya çalıştım. Umarım güzel olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Daha çok var, konu var abi. Çok biriken bir şey var. Ben hemen başlamam lazım şu an.